Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Şişe Cam teknik analiz ile karşınızdayım. Şişe cama baktığım zaman 9.04'te bir direnç bölgesi oluştuğunu, burayı 3 defa test etmişiz ama kıramadığımızı görüyorum. 8.81 ve 8.68 fiyat aralığında da sağlam bir desteğimiz bulunuyor. Çok güzel bir çıkış yakaladık. Yaklaşık 8.20 idi yanlış hatırlamıyorsam, pardon. 7.36'dan sonra güzel bir destek bulduk ve buradan itibaren güzel bir yükseliş gerçekleştirdik. Şu anda da hafif böyle düzeltmeler olup tekrardan yeşil mum yaktığımızı görüyorum. Bir de indikatörlerimize bakalım. Şimdi LSI'ye baktığım zaman LSI aşırı alım bölgesinde şu anda yönünü yukarı çevirmiş. Şimdi buralar aşırı alım bölgesi olsa da hissenin prim yaptığını, buralardan bir düzeltme gelebileceğini bize ifade eder. Yakın zamanda da zaten burada gerçekleşti o olay. Burayı takip etmekte fayda var. Yani buralar aşırı alım bölgesidir. Burada ciddi alımlar gelip daha sonradan ufak düzeltmeler gelebilir. Hissenin prim yaptığını düşünüp genelde buralardan düzeltmeler gerçekleşiyor LSI'nin bu bölgesini takip etmekte fayda var. Ben bunu kısa vadeli arkadaşlar için anlatıyorum. Uzun vadeli arkadaşlar zaten bu tarz hareketlere çok takılmaz. MACD indikatörümüze bakalım. Büyük ihtimal onlar da aşırı alım bölgesindedir diye ben tahmin ediyorum. Evet, MACD indikatörü de çok fazla ısınmış şu anda aşırı alım bölgesinde. Buralardan düzeltme gelme ihtimali epey bir yüksek. Mesela buralardan daha önceden gördüğünüz üzere aşırı alım bölgelerinden düzeltmeler gelmiş. Şu an MACD indikatörü hacim olarak da bu yükselişi destekliyor. Burada herhangi bir uyumsuzluk ben göremedim. Stokastiğe bakalım. Stokastiğe baktığımız zaman stokastik de şu an aşırı alım bölgesinde. Buralar yine dediğim gibi aşırı alım bölgesi olsa da buralardan bir düzeltme gelme ihtimali çok yüksek. Yani geçmiş dönemde de daha önceki hareketlerinde de bunu görmemiz gayet uygun görülür bir halde. Yani aşırı alım bölgesinden hep bir düzeltmeler gelmiş daha önceki seviyelerde de. Şu anda da yine aşırı alım bölgesinde. Buraları takip etmekte fayda var. Bir de CCI'ye bakalım. Büyük ihtimal o da aşırı alım bölgesindedir diye ben tahmin ediyorum. Evet, CCI de şu an aşırı alım bölgesindeymiş. Aşırı alım bölgesinde zaten ama daha önce buradan bir düzeltme gelmiş. Şu anda da tekrardan yönünü yukarı çevirmiş. Şu an az bir şey yataya bağlamış gözüküyor CCI. Burayı da takip etmekte fayda var. Yani hareketli ortalamalarına bakalım. Şurayı kapatayım.
9 günlük hareketli ortalamamızın üzerindeyiz. 9 günlük hareketli ortalamamız 8.80'e tekabül ediyor. 8.80 destek olabilir bize. 5 günlük hareketli ortalamamız 8.89'a tekabül ediyor. Şu an 5 günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. 20 günlük hareketli ortalamamız 8.53. Şu an 8.53'ün de üzerindeyiz. 20 günlük hareketli ortalamamızın da üzerinde seyrediyoruz şu anda. 50 günlük hareketli ortalamamıza bakalım. 50 günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. Bir de 200 günlük hareketli ortalamamıza bakalım. Şunu silelim. Evet, 200 günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. Şu anda grafiği ben beğendim. Ben zaten şişe camı temel olarak da çok beğeniyorum. Teknik analizi de şu an çok güzel. Sadece ufak düzeltmeler gelebilir. Şu anda indikatörler biraz ısınmış gözüküyor aşırı alım bölgelerinde. Buralardan biraz daha yükseliş gerçekleştirip daha sonra ufak bir düzeltmeyle karşılaşabilir. Buraları takip etmekte fayda var. Tekrardan 8.81, 8.80'de destek bölgesi gözüküyor. 8.68'de de bir desteğimiz var. 9.04'te de bir direnç bölgemiz var. Burayı da kırabilirsek buradan güzel bir hareket başlatabiliriz. Şişe camda şu an hep direnç bölgeleri takip edilmeli. Çünkü çok güzel bir yükseliş başlattı. Daha önce test etmediği noktaları test ediyor şu anda. Bu bölgeler önemli. Yani şu bölgeyi takip etmekte fayda var. Destek bölgelerimizde şuralar gözüküyor. Bu arada Fibonacci çok güzel bir şekilde çalışıyor. Şişe camda Fibonacci yani 8.40, 8.20, 8, 7.80 buralar hep destek fiyatlarıdır. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.